Evet, uzun zamandır herhalde izolasyondasınız. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Sayın Bakanım, ayın 15'inden beri biz izolasyondayız. Karantinaya geldik. Diğer arkadaşlar tabii cezaevinde nöbet tutuyorlar. 15'inden beri 90 tane personel arkadaşımız var. Hepimiz karantinadayız. Şu anda durumumuz da çok iyi, sağ olsun. Başsavcımız falan da geliyor, ilgileniyorlar. Sağ olun, siz de onur ediyorsunuz bizi, arıyorsunuz.
Sağ olun.
Personel arkadaşlar adına da size de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Asıl biz size teşekkür ediyoruz. Okulda Selçuk Bey, Murat Bey, o tadilat yapmışsınız herhalde. Kaldığınız yurdu mu bir böyle elden geçirdiniz?
Evet Sayın Bakanım, dediği gibi Selçuk Bey'im, ayın 15'ine geldik. Yani bu günleri değerlendirelim. Boş geçen günleri malum 15
Karantinamız vardı. Okuldaki, yurttaki eksiklikleri gördük. Hani bunu okul idaresine belirttik, bize gerekli malzemeleri tedarik edebilir misiniz dedik. Onlar da sağ olsun kırmadılar bizi. İlk önce peyzaj düzenlemesi yaptık. Bahçede işte çimenlerin kesimi
ağaçların budanması, bitki ekimi, çiçek ekimi falan.
Maşallah.
Daha sonra okulun arka tarafında dökülen mermerler vardı. Onları tadilat
yaptık. Şimdi de sınıfları boyuyoruz. Sınıftan arıyoruz şu anda malumunuz Sayın Bakanım.
Sizin bu yaptığınız büyük bir fedakarlık. Hem cezaevlerinde yayılmasının önlenmesi adına çok önemli bir görev. Yine kamuya hizmet ediyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu özveriniz için, fedakarlığınız için.